KRİMAN Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Popüler meme coin'i Shiba Inu, SHIB baş geliştiricisi Shytoshi Kusama, gizemli bir tweet attı. Kripto analisti Philip Ye'ye göre, düşüş eğilimi gösteren bir karşı güç, SHIB'nin 2 günlük galibiyet serisini durdurdu. Lider SHIB geliştiricisinden gizemli Shiba paylaşımı. Cryptocoin.com olarak bildirdiğimiz üzere, popüler meme coin'i Shiba Inu, SHIB, baş geliştiricisi Shytoshi Kusama, büyük bir fiyat düşüşü sırasında SHIB topluluğunu cesaretlendirmek için gizemli bir WOOF tweet'i attı. Topluluk, yanıt olarak aynı SHIB'a atıfla paylaşımlar yapmaya başladı. Bu da Kusama'nın topluluğa cesaret aşılamış olduğunu gösteriyor. Birçoğu, bu tweetin bir şekilde Shibarium'un yakında piyasaya sürüleceğini ima edip etmediğini sormaya başladı. Bir hafta önce Shytoshi Kusama, ilk tasarımın onaylandığını ve artık ikiye katlanabileceğini tweetledi. Kusama şu anda Shibarium'u inşa etmeye odaklanmış durumda. Bu nedenle yorumcular SHIB için uzun zamandır vaat edilen ikinci katman protokolünün ne zaman başlatılacağını da merak etmeye başladılar. Ayılar kavgaya girerken Shiba Inu boğuluyor. Shiba Inu fiyatı, 9 Kasım'da yeşil yükselen trend çizgisini test etti. Ayrıca, 14 Kasım'da doğrulanmış bir test gördü. Fiyat hareketi bunun altına düştükten sonra, boğalar şu anda çarşamba günü kapanışta başarısız oldular. Bununla birlikte, bunun üzerine çıkmayı deniyorlar. Bu sabah ASAAPAC oturumunda ikinci bir test yapıldı. Ancak, yine başarısız oldu. Çünkü bu sefer kırmızı alçalan trend çizgisi kesin bir ret vermek için geldi. Yoksa boğalar dikkatlerini Detroit Lions'a ve Hindi'ye mi çevirdi? SHIB şu anda bir boğa tuzağına dönüşme riskiyle karşı karşıya. Reddedilmenin satış emirleriyle nasıl boğulduğunu ve ayıların fiyat hareketini aşağı çekmek için geri döndüğünü görüyoruz. Benzer bir model, bir gecede zirve yapan ve şimdi yeniden düşüşe geçen ABD dolarında da çalıştı. Şu anda SHIB ile el ele gidiyor gibiler. ABD dolarının daha da değer kaybetmesi ve hisse senetlerinin geri adım atması durumunda, bu haftanın en düşük seviyesi olan 0,00000817 dolara geri dönüş görmeyi bekleyin. SHIB. SHIB günlük grafiği. Tatil sezonuyla birlikte, ABD balkabağı turtalarını ve hindi dolmasını sindiriyor. Kripto para birimlerini geri satın almadan önce bu düşüşün kısa bir duraklama olması mümkün. Fiyat bu kırmızı alçalan trend çizgisinin üzerine çıktığında, 0,00001124 dolardan 200 günlük SMA'ya atlamadan önce 55 günlük basit hareketli ortalamada 0,00001049 dolara doğru hızlı bir artış olası. Bu kısa dipten satın alma girişiminde bulunan traderların, portföylerinde kabaca %25'lik bir artış görmesi muhtemel. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın, unutmayın bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir, yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın.